Şaka mı bu? Cahit Bey'in sekreteri mi olmuş şimdi?
İnanılır gibi değil. Önce bakıcı, sonra manken, şimdi de sekreter.
Şaka maka Yiğit Bey'in eski karısı Cahit Bey'in sekreteri oldu. Rüyamda görsem üstümü kalkar bir daha örterim.
Nur. Hadi bakalım.
Bu şirket daha neler görecek vallahi pes.
Bak Nur. Bak hala vaktimiz var. Yani ben erkenden Yiğit'e görünmeden çıktım. Eğer vazgeçersen...
Herkese neden buraya geldiğimi söyledim Cahit.
Biliyorum biliyorum fark ettim zaten.
Bak, gerginsin. Biliyorum. Ama rahatla lütfen. Bak, ben rahatım. Tamam, heyecanlıyım biraz ama... Yani Yiğit gelene kadar o heyecanda...
Ya bak şimdi o buraya gelip seni burada görünce, yani seni işe aldığımı öğrenince... Ben ne yaptım ya? Bu topa hiç girmeyecektim ya. Ya ben bugün boşanıyorum. Bugün benim mahkemem var ya. Ben bittim. Vallahi de billahi de bittim ben ya.
Cahit, sakin olur musun lütfen? Tamam, sana kızacak. Ama asıl bana kızacak. Hatta bana kızmaktan sana kızmaya vakti bile kalmayacak. Hem ben ona her şeyi olduğu gibi anlatacağım. Seni nasıl zorladığımı da anlatacağım. Hepsini anlatacağım.
Nur, bugün kıyamet kopacak biliyorsun değil mi? Ha?
Biliyorum. Ve Yiğit'ten gelecek. Kıyamete bile razıyım.
Haberi var mı acaba?
Olmaz olur mu? Yiğit Bey'den habersiz kuş uçar mı?
Gel.
Hoş geldiniz efendim.
Hoş bulduk. Cahit Bey odasında mı?
Evet, odasında.
Ne oldu? Ha? Garip bir şey mi var yüzümde?
Yok, hayır efendim, yok.
O zaman ne bakıyorsunuz yüzüme garip garip? Ha? Hadi işinize. Şuraya bak ya.
Yanlış yaptık Nur. Vallahi de billahi de büyük yanlış yaptık, ben sana söyleyeyim. Bak şimdi o gelecek, tamam mı? Seni burada görecek, sana bir şey yapamayacak ya. Allah ne verdiyse bana girecek artık.
Cahit ben... Ha. Senin misafirin mi vardı? İyi tamam neyse ben bölmeyeyim. Sen sonra odama gel.
Cahit Bey müsait.
Hı. Sen gidiyorsun o zaman.
Tabii. İşimi bitirip hemen gidiyorum. Buyurun Yiğit Bey. Cahit Bey imzaladı. Ben de size imzalatayım.
Cahit? Ne yapıyor bu?
İşimi yapıyorum.
İşini? Cahit. Ne diyor bu?
Artık burada çalışıyorum Yiğit. Cahit'in sekreteri oldum. İmzanı alabilir miyim?
Oo Nazan Hanım, iki dirhem bir çekirdek. Canın isteyince nasıl da giyinmeyi biliyorsun.
Mahkemeye gideceğim herhalde.
Ha, adam süsünü püsünü yerinde görünce boşanmaktan vazgeçecek. <laughs> Oldu. Rujun da pek güzelmiş. Boyaların marka marka maşallah. Ömrümde bir kez böyle boyandım. Onda da abinle evlendim.
Ay kıyamam ya. Yalnız yengecim senin bunları kullanman çok doğru olmaz. Hijyenik açıdan yani.
Oh! Çiçek bahçesi mübarek.
Parfüm için de aynı şey geçerli. Yani sonuçta bu benim tenime göre sana uygun olacağını sanmıyorum. Hem sen alışık değilsin şimdi alerji alerji yapar maazallah.
Hadi Nazan amma oyalandın ya.
Vallahi bekle bekle ağaç olduk be abla.
Ay, ben anlayamadım şimdi siz niye bekliyorsunuz ki?
Ne demek niye bekliyorsunuz? Kızım mahkeme için değil mi bu süs püs?
Ha mahkeme için. Tamam işte zaten tam da bu yüzden beni tutmayın ben şey edeyim çıkayım gideyim abicim hadi.
Öz, düş bakalım önümüze.
Ne yani sen sahipsiz mi zannettin kendine?
Yok yani öyle değil de yani siz zahmet etmeyin bence. Ben gider şey ederim kendim.
Düş önümüze bacı, hadi. Azım yürü lan.
Yürüdüm abim.
Alerji yaparmış. Haspam. Oh, pinti haspa. Oh.
Ha sen. Sen ya sen benim abim. Sen ciddi ciddi getirdin bunu sekreterin yaptın öyle mi?
Cahit'e kızma. Ben kendim ona çok...
Sen ne yaptıysan yaptın. Sen benim muhatabım değilsin. Ben Cahit Bey'le konuşuyorum.
Ama ben...
Ya böyle mi anlaştınız ha? Sen beni işe al. Yiğit'in esip gürlemesini boş ver. Ben seni korurum mu dedi.
Bak canım kardeşim, ben şimdi burada kalıp akşama kadar seninle cebelleşirdim ama benim mahkemem var. Benim kaçırmamam lazım. Kusura bakma.
Ha tabii tabii kaçıyorsun öyle mi ha? Bir de utanmadan kaçıyorsun. Bunu kovmadan gideceksin öyle mi?
Aa çok ayıp. Ekmeğimle mi oynayacaksın?
Bak, bak, bak ekmeği karıştırma. Ekmeği karıştırma. Sen mi kovacaksın, ben mi kovayım bunu?
Ay yok artık ama.
Hadi size iyi günler.
Cahit.
Ya benim sekreterim benim kararım. Anladın mı? Hem şirket politikası var. İster kovarım, ister çalıştırırım. Ben de kovmuyorum şimdilik. Bırak kalsın işte. Şey yap, yapın abi bir şeyler işte. Bilmiyorum ben. Hadi.
Cahit!
Hadi, hadi, hadi.
Lan!
Yiğit, Cahit'in hiçbir suçu yok. Ben gerçekten onu zorladım. Hem de çok zorladım. Tek isteğim senin yanında olmak. Senin için senin karşında mücadele etmek. Bu yüzden beni kovsan da gitmeyeceğim. Kapıdan kovsan bacadan gireceğim. Ama yine de gitmeyeceğim. Yiğit, bir şey söylemeyecek misin?
Sen oyun oynamaya çok alışmışsın Nur. Ben başka bir şey söylemeyeceğim.
Hadi ben geldim de size ne oluyor ya? Ayıp ama. Delirecek adam.